Bayern Münih, oley! Bayern Münih, oley! Bayern Münih, oley! Evet arkadaşlar. Bugün yendik 3-0. Mana Mini yaptık. Evet. Açıyorum.
Bekle, bize göster. Göster. Dur. Ver. Tut şunu. Tamam, bir dakika.
Gördüğünüz gibi.
Bekle dur. Tamam. Şimdi aç bakalım içinden ne çıkacak.
Yenildik.
Dur.
6-0 yenildik.
Bekle. Heh. Ne yazıyor? Yemek sepeti. Ne yaptık? Lyon'u yedik bugün.
Evet, niye? Çünkü bugün bizim hakkımız. Burası bizim. Gömdük adamları yere. Sonra zaten üçüncü golü nasıl attık? Müthişti. Evet. Finallere girdik. Güzeldi. Beğendim.
Çakmak yok. Çakmak olsa mumla maytap aldık da çakmayı almayı unuttuk. Çakmak olsa ne güzel şey yapacaktık. Şurada kek var. Keki açacaktık böyle. Neyse Mustafa, sen çıkarsan şeyi, mumu. En arkada, en arkada. Telefonu koyduğumuz yerde. Biz çakmak vermiş gibi yapalım. Hadi Mustafa. Mum var içinde, mum. Bakma öyle. Bir tane, evet. Hadi çıkar. Hadi. Aç keki. Güzel aç. Ha. Koy mumu üstüne. Ters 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 koy yani. Aynen. Aynen koy öyle. Tamam tamam yeter. Biz onu mum vermiş gibi yapalım değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Çekiyorum. 1, 2, 3. Mana mini ole la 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 la. Mana mini. Bu bizim sepetimiz. Bu bizim takımımız Mana mini.
Tamam. Hadi üfle mumu. <laughs> Boş mumu.
Yemek sepeti. Apur apur yedik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hadi Lyon'dan bir ısırık al bakalım. Biz keki Lyon gibi yapalım. Al bir ısırık.
Ya.
Çok mu güzel? Afiyet olsun Mustafa. 3 kere ısır. İlk gol kim? Gnabry verdi. İkinci gol gene Gnabry.
Sen yemeyecek misin?
Ye sen. Bir tane de Lewandowski için yap. Bir tane benim için yap. <laughs> Tamam tamam yeter. <laughs> Şu ağza bak. <laughs> Tam neyse göstermeyelim. Bunu evde yaptım böyle. Bunu da zarfın içine koydum böyle yemek sepeti de. Lyon'u yedik çatır çutur. Bu da Bayern Münih logolu zarf. Bunu da yaptım böyle. FC Bayern. Nasıl olmuş Mustafa, beğendin mi? Güzel mi?
Ya al abi.
Hadi kapat bakalım.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiğiniz için like atın, abone olmayı unutmayın. Bay bay.